Futbol Vizyon'dan merhaba sevgili izleyicilerim. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir YouTube videosuyla karşınızdayız. Gündemimizde Fenerbahçe var. Fenerbahçe'nin gündeminde neler var? Onları sizlerle paylaşmaya çalışacağız. Gerçekten Fenerbahçe'de transfer hareketli bir şekilde ilerliyor. Özellikle İsmail Kartal'ın gelişinden sonra raporlar ortaya çıkmaya başladı. Gidecekler, kalacaklar, yeni transferler konusu gündeme gelmeye başladı. Fenerbahçe ile ilgili öncelikle sizlere İsmail Kartal'ın raporundan bahsedeceğim. Önemli bir nokta. E, tabii ki merak ettiğiniz konular var. Özellikle Arda Güler kalıyor mu, gidiyor mu? Şu saat itibariyle konuşacağım. Wilfried Zaha konusu var ki onunla beraber iki Japon oyuncu gündeme geldi. O tabii bir stratejik plan, onu da söyleyebiliriz. Ve kaleci konusunda dün gerçekten çok önemli bir gelişme yaşandı. David de Gea, De Gea e, gündeme geldi. E, David de Gea biliyorsunuz e, Livakovic'in e, öncelikle çok uzun süre konuşulmasının ardından gündeme geldi. Peki neden gündeme geldi? Transferi gerçekleşir mi? Ondan biraz bahsedeceğim. Önemli noktalardan bir tanesi bu ve Almanya'dan bir transfer bombası var ki onları da sizlere paylaşmaya çalışacağım. Öncelikle isterseniz şuradan başlayalım. İsmail Kartal'ın raporundan, ama rapordan önce Fenerbahçe videolarına gösterdiğiniz ilgi nedeniyle hepinize teşekkür ederek başlamak istiyorum. Gerçekten çok değerli bir şekilde katkı veriyorsunuz. Beğenileriniz, yorumlarınız ve abone olarak verdiğiniz katkının bizim için değerli olduğunu söyleyelim. Şimdi gelelim İsmail Kartal'ın gelişiyle bir anda yani yeniden oluşan bir süreçten bahsedebiliriz. Mesela şöyle söyleyelim. İsmail Kartal'ın verdiği raporda Joao Pedro, Gustavo Henrique ve Samatta'yı kesinlikle istemiyorum diyor ki zaten onları Fenerbahçe taraftarı da çok fazla istemiyor, sıcak bakmıyordu. E, genelde kalma durumunda olan oyunculara bakalım. Arda, Ferdi, Serdar Aziz, Luan Peres, Crespo, Batshuayi, Emre Mor kalabilir diyor. E, yani bunların kalmasını istiyorum. Benim için önemli. Hatta bir de Zajc satılmasın diyor İsmail Kartal ki ondan geçen sene ciddi manada verim almıştı. Dikkat edin, <coughs> hem Serdar Aziz hem Serdar Dursun'un kalmasından yana bir tavır sergiliyor. Bunun dışında satılabilecek oyuncular dediği, yani bunları istemiyorum demiyor ama satabilirseniz E, Osayi Samuel, Szalai, Arao, Rossi, King. Eğer teklif gelirse bu oyuncular gidebilir diyor. Çünkü onların yerine başka oyuncuların transferi söz konusu olduğunu söyleyebiliriz. Evet, Fenerbahçe'de e, hatta Osayi satılırsa yerine gelecek oyuncunun da e, Mert Müldür olacağını söyleyebiliriz. Çünkü Osayi Samuel'in rakamı çok yüksek. on milyonlar istiyor Fenerbahçe. Mesela e, şöyle söyleyebiliriz. Mert Müldür için üç milyon euroluk bir bütçenin yeterli olabileceğini, aradaki balansın Fenerbahçe'nin karı olacağını vurgulamamız gerekiyor. Bu arada küçük bir not da ekleyelim. E, biliyorsunuz e, Jesus, Jorge Jesus e, tekrar Suudi Arabistan'a döndü. O bilgiyi de verelim. El Hilal takımına iki bin on sekiz on dokuzda görev yapmıştı o takımda ve bir kupa kazanmıştı. E, o kupanın dışında hani şampiyonluk elde edememişti. Şimdi daha farklı bir yapıda devam ediyor. Şimdi isterseniz önce şu kale meselesinden başlayalım hiç zaman kaybetmeden. E, De Gea e, gündeme geldi. Onu söyledik. E, gündeme geldi. Hatta A Spor muhabiri arkadaşımız e, haberi e, ilk e, daha doğrusu haberleştirdi e, konuyu. De Gea için söylenecek e, gerçekten çok fazla bir söz yok. E, hepinizin bildiği gibi e, Manchester United'ın oyuncusu. Fenerbahçe ne yaptı? Şartlarını sordu. Dedi ki nedir De Gea'nın şartları? E, kaleciyle ilgili otuz iki yaşında biliyorsunuz. E, şartlar çok kolay olacağını sanmıyorum. E, ağır, ağır şartlar olacağını düşünüyorum. Ancak şimdi burada bir strateji var. Size ondan bahsedeceğim. E, De Gea'nın on iki on üç tane kupası var. E, İspanya milli takımında da kırk beş kez forma giymiş bir kaleciden bahsediyoruz. Dolayısıyla hani e, böyle bir kaleciyi e, almak ister mi Fenerbahçe? İster. Ama bütçesi uygun olur mu? Pek fazla kolay olmaz diye düşünebiliriz. Gerçi serbest statüde bir oyuncu ama imza parası artı e, rakamlarının yüksek olacağını söyleyebiliriz. Peki neden şimdi Livakovic varken bir anda oraya döndü? İşte bunun adına da sağ gösterip sol vurmak deniyor. E, Dinamo Zagreb Livakovic konusunda e, sekiz milyon eurodan aşağıya inmiyor. Fenerbahçe'nin bu rakamları vermek istemediğini net bir şekilde biliyoruz. sekiz milyon eurodan aşağı inmiyor. Peki Fenerbahçe ne yaptı? Öyle mi? İnmiyor musunuz? O zaman biz de gidiyoruz, De Gea'ya gidiyoruz, onu transfer ediyoruz. Yani bir anlamda e, çaresiz değiliz. E, tek alternatifimiz Livakovic değil demek istedi ki e, bence çok doğru bir strateji. Bu arada Livakovic'i de Livakovic'in de biraz inadını kırmak da önemli. Çünkü o da İspanya'ya gitmek istiyor. Villarreal'e gitmek istiyor. Villarreal de istediği parayı vermiyor. Böyle bir ikilem içerisinde olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi bunu da söyleyelim. Şimdi stoper konusuna gelelim ki hani bölge bölge devam edelim.
Stoper konusunda da benzer bir sıkıntının oluştuğunu net bir şekilde vurgulamak istiyorum. Nasıl bir e, sıkışıklık oluştu? Fenerbahçe'nin oradaki ilk e, alternatifi Becao. Yani Becao'yu transfer etmek istiyor fakat Udinese'de bir türlü e, fiyat inmek yerine fiyat arttırıyor. Bunun üzerine Fenerbahçe'de şöyle bir durum çıktı. E, Isak Hien'den bahsediyoruz ama o da pahalı bir oyuncu. E, genç, yirmi dört yaşında İsveçli oyuncu, Hellas Verona'da oynuyor. Aslında bonservisi dört milyon euro civarında ama e, Fenerbahçe ona satın alma opsiyonuyla kiralama e, önerisinde bulundu. İşte tam bu noktada çok enteresan bir gelişme daha yaşandı ki, e, yani enteresan diyorum, şimdi anlatınca siz de anlayacaksınız. Ali Koç Merih Demiral için devreye girdi. Atalanta'da oynayan milli oyuncumuz Merih Demiral için. E, çünkü Gasperini ile, yani teknik direktörüyle bir gerilimi var oyuncunun. İşte bu noktada e, La Gazzetta dello Sport'un haberine göre bu e, Becao'yu Atalanta'da istiyor. Şimdi Becao Atalanta'ya, Merih e, Fenerbahçe'ye gibi bir projeden e, bahsedebiliriz. İşte bu noktada önemli konu şu, e, ikna etmek için de Merih'i gel oynamadın bu takımda, Fenerbahçe formasını giydin ama A takıma çıkmadın, gel Fenerbahçe'de büyük başarılara birlikte koşalım diye onu ikna etmeye çalışıyor Fenerbahçe, öyle söyleyebiliriz. İçeriden bazı transferler var, Arda ile ilgili de söyleyeceğim. Ferdi'ye Napoli talip oldu. Fenerbahçe'nin tutumu, kararı belli. yirmi milyon euronuz varsa buyurun gelin diyor. Szalai'ye de Valencia e, talip oldu. E, orada da rakamların çok yüksek olmadığını, on on iki civarında olduğunu söyleyelim. Fenerbahçe ondan da daha yüksek bir bedel bekliyor. Bunu özellikle söylemem gerekiyor. Şimdi e, özellikle söyleyeceğimiz nokta, iki tane Japon oyuncu devreye girdi. Onları söyleyelim. E, orta saha bölgesindeler her ikisi de. Japon, Japon Takuma Kawamura'dan bahsediyorum. Ee, onu özellikle söyleyelim. Forvet arkası oynuyor. Merkez e, orta sahada oynama özelliği var. Bu Japonya'da Mihail Skibbe'nin çalıştırdığı takımda görev yapıyor. yirmi üç yaşında oyuncu ama ondan daha öne alınan bir oyuncu daha var. Şimdi Japon oyunculardaki strateji şu. Biliyorsunuz Japonya çok ciddi bir sponsorluk ve diğer kaynaklarını aktarıyor kendi oyuncuların oynadığı ülkelere. Onun için de böyle bir stratejiden yola çıkıyor Fenerbahçe. Bunun için de çok önemli bir isim daha var. E, Kulüpsüz bir oyuncu var ki o tabii çok daha no name değil. Fenerbahçe'nin bu seneki politikasına uygun. Daichi Kamada'dan bahsediyorum. Eintracht Frankfurt'ta oynayan yirmi altı yaşında oyuncu. O da on numara ve kulüpsüz. E, ve e, onunla ilgili tabii onun e, kariyeri çok daha yüksek. Bir tanesi olgunlaşacak, bir tanesi olgunlaşmış oyuncu pozisyonunda diyebiliriz. Biraz önce bahsettim. E, Miha Zajc'ın kalmasını İsmail Kartal istiyor. Ben Gelince ondan çok ciddi verim alırım diye düşünüyor. Şimdi devam edelim. Orta sahada gerçekten çok önemli bir isim gündeme girdi. Hemen ondan bahsedelim. Orta sahada Emre Can'dan bahsediyoruz. Emre Can e, transfer olarak e, biliyorsunuz oyun takımlarımız yerli oyuncu potansiyeline yönelmeye çalışıyorlar. Diyeceksiniz ki Emre Can yerli oyuncu değil. İşte Futbol Federasyonu'nun yeni düzenlemesi sonrası onlar da yerli oyuncu pozisyonuna geldiler. Yani mavi kartlı oyuncu. Emre Can Dortmund'da oynuyor biliyorsunuz. Fenerbahçe onu transfer etmek için maaşını biraz düşürmesini istiyor. üç milyon euro kazanıyor, öyle söyleyebiliriz. iki bin yirmi dörtte sözleşmesi bitecek. Bir yılı var. Ön libero, ayrıca merkez orta sahada oynuyor. otuz sekiz maç, üç gol, bir asistle oynayan oyuncudan bahsediyoruz. Tabii ki Fenerbahçe'nin hani dört dörtlük transfer dediğimiz transfer e, planlamasında olan isimlerden diğerlerini sayacağım şimdi ki gerçekten onlar çok önemli. Bu noktada üç isim daha var ki bir tanesini biliyorsunuz, Wilfried Zaha. Arda Güler'i hemen sonuna ekleyeceğim. Wilfried Zaha'dan bahsediyoruz. Zaha'daki temel sıkıntı, Fenerbahçe onu e, ikna etme noktasına geldi ama bir anda Lazio devreye girdi ve Lazio ile ilgili şimdi yarış devam ediyor. Yani Fenerbahçe onun için bütün kaynaklarını açmış vaziyette. Ondan çok büyük bir etki bekliyor. Onu özellikle vurgulayabiliriz, vurgulayabiliriz. E, L'Equipe'teki habere göre Galatasaray'ın da devreye girdiği ama Fenerbahçe'nin bu konuda şanslı olduğu söyleniyor. Tabii bu L'Equipe haberi, onu özellikle söyleyelim. Ee, sol kenar içinde, yani Zaha biliyorsunuz önde, sol önde oynuyor ama şimdi diyebilirsiniz ki e, Ivan Perisic nereden çıktı? O sol arkada da oynayabildiği için, yani düşünün öyle bir e, alternatifi, ön tarafında Wil-, Wilfried Zaha, arkasında e, Ivan Perisic oynayan bir kanat organizasyonunun ne kadar güçlü olacağını söyleyebiliriz. Santrafor bölgesinde durum ne? Arnautovic ismi yazıldı. Umut Nayır görüşmeleri devam ediyor ama ben size bir rapordan bahsetmiştim. O rapora baktığımızda karşımıza çıkan ne? O raporda karşımıza çıkan çok net bir şekilde dört santrafor var. Diyor ki raporda İsmail Kartal, Dzeko, Batshuayi, King ve Serdar Dursun. Yani King gitse de bunlar bana yeter, santrafor bölgesi için yeni bir transfer arayışına gerek yok. Ha bu arada Umut Nayır şartlar uyar, onu net bir şekilde söylememiz mümkün değil ama e, Serdar Dursun'dan verim aldığı için onunla devam edebilirim düşüncesinde. Ve son olarak Thomas Lemar'dan bahsedelim. O da biliyorsunuz müthiş bir oyuncu. yirmi yedi yaşında Fransız oyuncu, on numara oynuyor bir oyun kurucu olarak ve İsmail Kartal onun ismini verdi on numarada. Bakın üç dört tane on numara ismi var. Atletico Madrid'de oynuyor. Diyebilirsiniz ki yani Atletico Madrid'li oyuncu niye gelsin? otuz iki maç, bir gol, üç asisti var. Toplamda ortalama kırk dokuz dakika oynamış. Dolayısıyla sıkıntıları var oynama konusunda ama şartların zor olduğunu da söylemem gerekiyor Lemar konusunda. Ve son olarak Arda Güler. Arda Güler, biliyorum video biraz uzadı ama hemen onu da söyleyeyim. Arda Güler konusunda Barcelona ve Real Madrid ciddi bir yarış halindeler. Fenerbahçe'de bu yarıştan hangisine giderse daha yüksek bir bedel alabilme çabası içerisinde. İspanyol basını bunu böyle yazıyor. yirmi iki milyon eurolara çıktığını, Barcelona'nın ekstradan paralar vererek kendilerine gelmesi için ikna edilmesini istediğini söyleyelim. Ama henüz hiçbir şey belli değil. yüzde elli yüzde elli devam ediyor. Fenerbahçe videosunu bu şekilde tamamlıyoruz. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Yeniden görüşünceye kadar hoşça kalın.